UEDAŞ Yalova İşletme Müdürlüğü Çiftlikköy'deki trafo merkezinden Yalova şehir merkezini besleyecek yeraltı yüksek gerilim tesisi çalışmalarını hızla sürdürüyor.
Enerji kesintilerini önlemek, enerji kesintisilerini azaltmak ve kesinti etkilen abone sayısını azaltmak için bu işi yapıyoruz.
İşletme Müdürü Emre Şenhasırcı, 6 kilometre uzunluğunda bir kazıyla yapılacak çalışmanın 15 Aralık tarihine kadar bitirileceğini söyledi.
2020 yılı bitmeden Yalova il genelinde yaklaşık 10 milyon TL'lik yatırım yapmayı planlıyoruz. Bu yatırımın en büyük payı Çiftlikköy'de bulunan trafo merkezinden Yalova şehir merkezini besleyecek ana yeraltı yüksek gerilim hattı tesisidir. Bu işimiz yaklaşık 6 kilometre uzunluğunda bir kazıyla olacak. Ve 15 Aralık 2020 tarihine kadar bu işi bitirmeyi planlıyoruz.
Şenhasırcı yaklaşık 50 bin aboneye fayda sağlayacak bir çalışma yapıldığını anlattı.
Enerji arz güvenliğini bir üst noktaya çıkartmış olacağız. Mevcuttaki hatlarımız yüksek gerilim hatları, havai hatlar. Bunlar atmosfere açık olduğu için hava muhalefeti durumlarında ve ya da üçüncü şahısların, özellikle inşaat müteahhitlerin yaptığı kazı çalışmalarında bizim direklerimiz zarar görebiliyor.
Şenhasırcı özellikle Girne Caddesi ve Tekin Sokak'taki yüksek gerilim ve alçak gerilim hatlarını yer altına alarak hem ekonomik hem kaliteli bir aydınlatma tesisi kazanmayı amaçladıklarını söyledi. Şenhasırcı, Çınarcık ilçesinde yaklaşık 2 kilometre uzunluğunda alanda yüksek gerilim ve alçak gerilim hatlarını yer altına alacaklarını sözlerine ekledi.
Çınarcık çalışması önümüzdeki hafta pazartesi günü 12 Ekim tarihi itibariyle başlamayı planlıyoruz. O da yine Aralık ayı ortasına kadar bitmiş olacak. Yıl sonuna kadar tüm işlerimizi bitirmeyi planlıyoruz. Son olarak da özellikle Çiftlikköy ilçesinin giriş kavşağı ve Kaytazdere beldesinin giriş kavşağında orta refüj aydınlatmamız yok.